Daha geçenlerde Ahmet Dönmez'in yazdığı yazıdan Fethullah Gülen Hoca Efendi adına insanların name yazıp, name işte filan adamı göreve getiriyor, falan adamı görevden alıyor filan. Sonra o görevden alınanlardan birisi Hoca Efendi'yi arayıp işte ben böyle bir yeni görev tensip etmişsiniz oraya gidiyorum deyince hayır öyle bir şey yok diyor. Dolayısıyla o görevden almalar, değişiklikler, o mektup, komple mektup atıl hale geliyor, yeniden mektup yazılıyor. Ya bu şu demek yani birisi çıkıyor Fethullah Gülen Hoca Efendi adına bir mektup yazıp bazı insanlar cemaat içerisinde görevlendirme yapıyor. Bu ortaya çıktığı zaman Gülen bunu düzeltiyor, yeniden. Peki bu ortaya çıkmadığı zamanlarda ne oluyor? Demek ki bu başarılı oluyor. Yani bu ölçekte bir manipülasyondan bahsedebiliyoruz. Yani örneğini gördüğümüz şeylerden birisi. Ben o yüzden daha önce Ahval'e verdiğim röportajda da 2010 itibariyle yani bir noktada Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin cemaat kontrolünü büyük ölçüde kaybettiğini gözlemliyorsun. Çünkü